Kırmayın beni.
Ya hadi canım ya.
Şimdiye kadar Hadi. Yeter.
Şunun aynısından istiyorum.
Tamam hadi.
Onu satın ondan alın.
Tamam hadi.
Ha, hadi.
Hadi hadi Şerife, hadi millet bekliyor. Hadi ablam hadi. Ama acıyormuş hadi ayıp
Hala kayınvalideden yarım altın.
Yani
Yarım altın ondan bir bilezik eder.
Sen desteği alıyor mu hadi.
Gönüllü taktı.
Bileziğin aynısından istiyorum.
Gönüllü taktı hadi hadi. Hadi gönül taktı. Üzme ablam üzme hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi bak her dediğin oldu iyice hadi. Üzme artık hadi.
Aynısından bileziğin bir tane aynısından istiyorum.
Ama şimdi şimdi
Şerife hadi. Hadi kızım,
Aman lüzumsuz lüzumsuz aynısından Adamı kızdırmayacaksın.
kaçırma hadi ablam. Kırma herkesi.
Yeter gari ya. Oradan arkadan. Selma Allah sana da verecek. Arkadan mıy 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 demek indiriver. Öyle şey olmaz. Geç.
Şerife bana bir bak.
Hadi kızım hadi tamam.
Hadi yavrum.
Allah sen de yeter. Sana yapmaz diyen yok. Ana vallahi değil dedi.
Ya siz de bir şey dedi hadi millet hadi bekliyor. Ayıp oldu ya.
Hadi Şerife.
Adet bu. Adet.
Tamam da takıldı ama. Adetin bassın.
Adeti yapıyoruz.
Söz. Hadi söz ver.
Ver onu.
Söz ver ver. Tamam tamam.
Tamam Şerife söz Habib'e ben yaptıracağım. Ben kuzum sen.
Ha, tamam.
Ben varım yenge.
Tamam yaptıracak hadi.
Söz söz Habib. Arkanda Ayıp diyeceğim ama hadi in.
Ben de bir şey diyeceğim de çok ayıp olacak ama. Hadi.
Hatta şey,
Gelin bastın böyle be ama bir sizden var gelinek. Hadi al testiyi Şerife.
Şey.
Biçim konuşma ya. Bu ne biçim konuşma? Hayır ya. Hayır.
Şerife ayıp oluyor.
Böyle nasıl konuşuyorsunuz? Ne kadar
Kızım oğlum bastı değil kızım.
Gelin bir tane bilezik istedi. Kabul ediyorsunuz, inecek etmiyorsunuz.
Etti kızım etti değil.
Tamam tamam
Üstüne geliyorsunuz ya.
Ne dedik üstüne gelip de?
Bir bugün iki, iki gündür ağlıyor tamam.
Tamam tamam sus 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 tamam.
Tamam tamam.
Allah. Tamam git hadi zarafa gidin. Desteği al, desteği al da bizi. Desteği al da bizi.
Otur, otur. İşimiz var.
Dur.
Yavaş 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 kızım yavaş kızım yavaş.
Hadi.
Ay ay ay.
Haydi bakalım.
Gelin.